Yılın e, ilk yarısını nasıl değerlendirirsiniz Galata Wind olarak hem rüzgar hem güneş enerjisi anlamında?
Galata Wind olarak çok pozitif bir ilk altı ay geçirdik biz. Bu sonuçlarımıza da yansıdı. Şöyle kısa birkaç tane dipnot vereyim size. Ee, birincisi, ciromuzu yüzde yüz seksen sekiz oranında arttırdık. EBITDA'mızı yani FAVÖK oranımızı yüzde iki yüz kırk üç noktasında arttırdık. Benim en önemli noktalarımdan bir tanesi EBITDA marjımızı yani FAVÖK marjımızı yüzde seksenden seksen yedi bandına çıkarttık. Net karlılıkta da yüzde üç bin beş yüz doksan sekiz gibi bir artış gösterdik. Oldukça pozitif geçen bir yıl. Ee, bizim açımızdan diğer önemli bir indikatör olan net borç EBITDA oranında yüzde sıfır nokta otuz iki gibi bu sektörün en düşük oranlarından bir tanesine sahibiz. Bu oran her geçen gün azalıyor. Yani bu ne demek oluyor? Şirketin elindeki nakit borçlarını e, karşılayabilecek seviyede ve üstüne geç, doğru gitmeye çalışıyor. Oldukça pozitif bir seyrimiz var. Bunu hem hisse fiyatımızda da teyit edebiliyoruz. Hem de e, finansal sonuçlarımızı.
Şimdi o, onu da getirdi arkadaşlar. iki bin yirmi bir Nisan ayında hisselerin yüzde otuzunu halka arz etmiştiniz. E, o günden bugüne geldiğimizde performansı nasıl buluyorsunuz?
Evet. Baştan e, biraz düşük gittik ama sonrasında e, sanırım yatırımcılarımız da Galata Wind'in e, nasıl bir şirket olduğunu çok daha iyi anladılar. Galata Wind'in potansiyelinin daha farkına vardılar ve geldiğimiz noktada çok pozitif gidiyoruz şu an için. İnşallah bu pozitivite devam eder.
Şimdi hani şeye bakmak gerekiyor ya, yani hisse yatırımcısı anlamında da neler konuşuluyor, en çok ihtiyaçlar neler, e, önümüzdeki dönemde ne konuşulacak? Enerjiyi çok konuşuyoruz. Dolayısıyla bunun katkısını da e, görüyor görüyor musunuz?
E, görüyoruz tabii çünkü elektrik fiyatları ilk altı ayda e, ciddi bir artış gösterdi. Ama tabii burada e, e, yenilenebilir enerji santrallerine getirilen azami uzlaştırma fiyatı denilen bir kavram oldu.
Hı hı.
Eğer o kavram olmasaydı çok daha pozitif sonuçlara imza atardık. Ama ve lakin e, bu haliyle bile oldukça pozitif sonuçlar elde ettik. Ve bu pozitif sonuçları elde etmeye de devam edeceğimizi umuyoruz. Ve daha iyi sonuçlar e, yatırımcılarımıza açıklayacağımızı umut ediyoruz.
Peki e, burada hani e, hem güneş hem de rüzgar bakımından baktığımızda hani bu büyümeye e, rüzgarın, güneşin nasıl katkısı oldu? En çok nereden katkı gördünüz?
Bu sene ilk altı ayda bahsettiğim üzere e, katkı daha çok rüzgar tarafından geldi. Çünkü bu sene e, dediğim gibi e, sulu bir yıl Türkiye açısından. Bu güneş santrallerinde biraz e, düşüşe neden oldu. Biz e, ama to- total olarak geçen senenin ilk altı ayı ile bu senenin ilk altı ayı karşılaştırdığında yüzde on dokuz nokta altı gibi bir üretim büyümesi gerçekleştirdik. Bunda tabii geçen sene Mart ayını devreye aldığımız e, Taşpınar var. Taşpınar resmimiz var bizim.
Hı hı.
Onun ilk üç aylık sonuçları yoktu. Onun da pozitif etkisi oldu. Ve e, Dediğim gibi geçen seneye göre yüzde on dokuz nokta altılık bir büyüme gerçekleştirdik.
Peki şimdi üç adet rüzgar enerjisi santrali, iki adet de güneş enerjisi santrali e, bulunduruyor Galata Wind.
Evet.
E, hani bundan sonrası için yani bir bak bir, bir taraftan bakıyoruz e, enerji ihtiyaç, ihtiyaç devam ediyor ve gittikçe artıyor. Diğer taraftan yenilenebilir enerji ki bu dönemde biraz ikinci plana atılıyor gibi gözüküyor. O konuda da yorumunuzu alacağım, almak isterim. E, ama yenilenebilir enerji önemini arttırıyor. Bu doğrultuda yatırımlarınızı büyütme veya bu gibi ne gibi planlar var?
Yatırımlarımızı büyütme konusunda e, çok ciddi çalışmalarımız var. E, organik ve inorganik olmak üzere iki boyutta. Yurt içi ve yurt dışı olmak üzere. E, çok ciddi çalışmalar sürdürüyoruz. E, proje geliştirme ekibimiz sürekli e, proje geliştirme, yeni projeler bulma konusunda çalışmalarını sürdürüyor. En kısa sürede e, umut ediyoruz ki yatırımcılarımızla pozitif haberler paylaşıyor oluruz. Ama biz yatırımı sadece yatırım yapmak için yatırım yapan bir şirket değiliz. Bizim kriterlerimiz var. Bu kriterlere uyan yatırımlara para yatırmak istiyoruz.
Ne gibi?
Yani e, karlılık noktasında biz e, biraz daha e, yatırımcısını düşünen bir şirketiz. E, düşük karlılıklı projelerde değil, biraz daha yüksek karlılığı olan projelere yatırım yapmak istiyoruz. Riskleri minimize etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Çünkü bizim e, elimizde oldukça potansiyeli yüksek olan bir nakit üretim kapasitesi olan bir şirketiz biz. Ve bunu da doğru kullanmak istiyoruz. Çünkü yatırım yapmak için yatırım yap, yapan bir şirket olmak istemiyoruz hiçbir zaman.
Yurt içi ve yurt dışı e, hani yatırım dediniz. Yurt dışında ne gibi e, fırsatlar görüyorsunuz?
E, şimdi bakın, e, konuyu birleştirirsek dünyanın geldiği noktada dünya bize bir şey öğretiyor. Yenilenebilir enerjinin önemini her gün bize bir kez, bir kez, bir kez, bir kez daha anlatıyor. Bunu hem e, kaynak bağımsızlığı noktasında anlatıyor. İşte Rusya-Ukrayna savaşında gördüğümüz bağımlılığın ne hale getirdiği noktasındaki şeyi görüyoruz. İkincisi global ısınmanın ve çevre faktörlerinin etkisini ortaya koyuyoruz. O yüzden yenilenebilir enerjinin önemi her geçen gün artıyor, daha da artmaya devam edecek. Bu sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde e, bir faktör olarak önümüze çıkacak. O yüzden biz de sadece Türkiye özelinde değil, global çapta da e, Galata Wind'i global bir enerji yatırımcısı haline getirmek için elimizden gelen tüm çabayı ve gayreti gösteriyoruz.
E, yurt dışı yatırım dediniz. Yurt içi yatırımlar anlamında da baktığımızda Türkiye hani güneş ve rüzgar anlamında değeri çok anlaşılıyor. Payı gittikçe artıyor. E, bu anlamda şanslı ülkelerden midir Türkiye?
Türkiye şanslı bir ülke. Türkiye iki bin beş yılında ortaya koyduğu yenilenebilir enerji politikalarıyla çok hızlı bir noktada büyümeye geçti. iki bin yirmi bir yılının Haziran ayı sonunda o destek mekanizmaları farklı konseptlere çevrildi. Şimdi tabii Türkiye iki bin yirmi bir yılının Haziran'ına kadar elindeki yenilenebilir enerji stoklarını sıfırladı. Türkiye yapabileceği kapasitelerin büyük bir yüzde doksan beşini, yüzde doksan altısını yap-, gerçekleştirdi.
Hı hı.
Geriye çok az bir kapasite kaldı. Şimdi bakanlığımız bu konuda, e, yeniden bu atılımı yapmak için, e, ihalelerle, farklı yöntemlerle bunu arttırmaya çalışıyor. Tabii burada proje geliştirme süreçleri kısa kısa dönemler almıyor. Yani çünkü bürokratik engeller, bir sürü, e, uğraşmanız gereken detaylar var. Bir de tabii bugünün finansman koşulları, e, enerji yatırımları çünkü sermaye yoğun işler. E, bu noktada bugünün finansman koşulları enerji yatırımları çok desteklemiyor.
Evet. Bir de son olarak şunu sormak istiyorum. Yatırımcılar açısından tabii ki e, hani e, size, sizin şirketinize yatırım yapan e, yatırımcılar açısından e, karlılığı nasıl dağıtmayı planlıyorsunuz? Temettü konusunda e, planlarınız?
Valla bizim, e, ben ilk halka arzda da sizin kanalınıza çıkmıştım. Orada da bir, e, stratejimizden bahsetmiştim, sözümüzden bahsetmiştim. Biz Galata Wind olarak hem yatırım yapıp büyüyeceğiz hem de temettü dağıtacağız diye. Bizim son üç senelik temettü performansımızda bunun iki senesi halka açık olmayan dönemde zaten vardı. Bu sene de karımızdan yüz elli milyon temettü dağıttık. Önümüzdeki sene tabii bu, e, genel kurulun takdiri. Ama biz bu karlılığımızla birlikte temettü dağıtmak, şirket yönetimi olarak dağıtma konusunda pozitifiz. Ee, biz bir söz verdik. O sözümüzü yerine getirmek için elimizden gelen tüm çabayı gösteriyoruz. Dediğim gibi hem büyüyeceğiz, hem temettü dağıtacağız, hem de şirketimizi doğru yöneteceğiz.